Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daima neden, neden Allah'a sığınıyor? Yani hangi nimetlerin zevalından Allah'a sığınıyor? Hep beraber bu duayı hem dinleyelim hem de öğrenelim. Hem de biz de bu duayı yine kendimize hayatımızda düstur edinelim. Ve an İbni Ömer'e radıyallahu anhuma kal Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekul Allahümme inni a'udhu bike min zevali ni'metik ve tahavvuli afiyetik ve fuc'eti nikmetik ve cemi'i sahatik. Ahracehu Müslim. İbn Ömer Allah ondan razı olsun. Rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle dua ederdi. Allah'ım kuşkusuz ben nimetinin zevalinden, afiyetinin değişmesinden, yani sıhhatinin, intikamının ansızın gelmesinden ve bütün gazaplarından Allah'ım sana sığınıyorum. Efendimiz böyle dua ederdi. Bu ne demektir? Bu şudur. Ey ümmet, siz de daima bu şekilde dua edin. Çünkü bunlar her an insanın başına gelebilir. Bu duanın çıkarılan hükümler nelerdir? Bir, nimetin zevalinden sana sığınma ne demek? Allah sıhhat vermiş, akıl vermiş, ilim vermiş, vermiş, vermiş. Bütün bu nimetlerin benden alınmasından Allah'ım sana sığınırım. Ne demek? Allah'ın verdiği nimetleri benden alma. Bu nimetlerin şükrünü eda etmeyi ve arttırmayı bize nasip eyle demek lazım. Nimet, insana ihsan edilen her şeydir ki burada kastedilen bütün nimetlerdir. Demek nimet nedir? Allah tarafından bize ikram edilen, ihsan edilen şeylerdir. Her şey. Çünkü nimet kelimesi muzaf bir nekre olarak zikredilmiştir ve izafe edildiği şeyin umumunu ifade eder. Yani yoktan var edilen, bizim lehimize, gördüğümüz görmediğimiz, yaşadığımız yaşamadığımız ne varsa hepsi bizim için Cenab-ı Hakk'ın bir ikramıdır, ihsanıdır, lütfudur. Böylelikle Zahiri ve batini, dini ve dünyevi bütün nimetleri kapsar. Nimetlerin zeval bulmasından Allah'a sığınmak, masiyetlerden korunma talebini de içerir. Allah'ım nimetlerin zevalından sana sığın ne demek? Allah'ım verdiğin nimetleri elimden alma, şükrünü eda etmeyi nasip eyle, nimetten dolayı bana küfre, beni günaha sokma. Çünkü masiyetler nimetleri izale eder. Yani Allah verdiği bir nimeti isyan edersen Allah senden alır, şükredersen Allah o nimeti artırır. İkinci hüküm, afiyetin değişmesinden, sıhhatin değişmesinden. Adam sıhhatlidir, hasta olur. Bu değişmesinden yine Allah'a sığınmak. Allah'ım verdiğin afiyeti Allah'ım elimden alma. Burada kastedilen elemlerden ve hastalıklardan esenlikte olma anlamındaki afiyetin sürekliliğidir. Allah'ım sürekli bir sıhhat, afiyet ver. Bu önceki cümlenin muhtevasına dahil olsa da çok önemli olduğu için özellikle zikredilmiştir. Aslında bu birinci hükmün dahilindedir. Ama dünyada en önemli şey insan için sıhhat olduğu için ikinci olarak tekiden zikretti. Üçüncü olarak da intikamının ansın gelmesinden. Günah işlersin, Allah sabreder, sana belayı verme, vermez. Ama bela ansızın bir geldi mi hiç kimse kendini o beladan kurtaramaz. Gazabının ve cezanın aniden gelmesinden Allah'ım sana sığınırım. Dördüncü hüküm, ve bütün gazaplarından, yani Allah'ın her çeşit gazabından Allah'a sığınırım. Yani Allah'ın gazaplanmasına sebep olan her şeyden, yani Allah'ın gazabını celp eden ne kadar hal, kal, fiil varsa hepsinden Allah'ım sana sığınırım. Allah'ım senin gazabını celp edecek halimiz veya sözümüz ve yaptığımız amel, böyle bir şeyden Allah'ım sana sığınırım. Söz konusu şeyler ortadan kalktığında zatları elde edilir ki bunlar Allah'ın rızasını ve rahmetini gerekli kılan şeylerdir. E zaten eğer sen kavlen, fiilen, halen bir kötü amel edip de etmezsen, Allah'ın gazabını celbetmezsen, Allah'ın gazabı celbetmedi, gelmediği zaman onun yerine Allah'ın rahmeti gelir. Neden? Çünkü gazap olmadığı yerde rahmet vardır. Rahmet olmadığı yerde gazap vardır. Yani Allah'ım bizi gazabın celbine vesile kılma, daima rahmetin celbine vesile kıl ya Rab.
Beşinci hüküm, hadisteki sığınma, dünya ve ahiret afetlerinden esenlikte olmayı ve senin de bildiğin gibi dünya ve ahiret hayırlarını elde etmeyi ihtiva eder. İşte bu yüzden Hazreti Peygamber Selam dua ederdi, ifadesinin de delalet ettiği gibi bu duayı çokça ederdi. Bu yaptığımız dua. Bunu buna dikkat etmek lazım. Cenab-ı Hak bu duayı daima her gün bize de okumayı, tefekkür etmeyi ve yaşa, bu şekilde yaşamayı bize nasip-i müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el-Fatiha.